Kutuda on üç tane topumuz var.
Yağmur yok, bir şey yok.
Buradaki topları buna doldurmaya çalışacağız.
Gidelim mi? Yağmur yok, yağış yok diyorum.
En çabuk bitiren, dolduran kişi de oyunun galibi.
Gidelim, gitmeye gidelim mi?
Bunda maalesef Linoş'um oynayamayacak. Çünkü Lina bizden çok hafif ve küçük olduğu için biz çektiğimiz gibi Lina burnunun üstüne falan düşebilir. Taner'e de ben nasıl güvenip oynayacağım bilmiyorum. Bir doksan kiloyla elli kilo bir değil yani. doksan var mısın ya?
seksen.
Denge oyunu. Elimizde iplerle tek ayak üstünde, kesinlikle çift ayak değil, tek ayak üstünde hula hop'un içinden çıkmadan, yani şu şekle gelmeden bunun içinde birbirimizi çekip karşı tarafı düşürmeye çalışıyoruz. Ya Linoş'um sen bu el çok şanslısın. Çünkü yine hafif olduğu için bizi çekme şansı hiç yok. O yüzden Lina'ya iki şans tanıyorum. Hazır. Bir, iki, üç, başla.
Çek Lina, çek, bir daha çek. Aa, Lina kazandı.
Nasıl oldu o iş? Bir, iki, üç. Ne yapıyorsun?
Lina bastın. Tekrar.
Evet, ilkinde de basmıştın Lina.
Basmak yok Lina.
Basmıştın.
Bastığın an elenir.
Bir, iki, üç.
Bir daha, bir daha Lina, bir daha Lina.
Aa, aa, iki hafta.